Magnus Carlsen'in kariyerinde yaptığı en güzel vezir fedasına hazır mısınız? O halde başlayalım. D4, at F6, at F3, D5, C4. Böylelikle vezir gambitine girilmiş oldu. Evet, C4'ün alındığı devam yolları da mevcut. Ancak genellikle bu çok değerli merkez piyonundan bu kadar erken vazgeçilmez. Navara da öyle düşünüyor ve oyuna E6 ile merkez piyonunu destekleyerek devam ediyor. Şimdi Carlsen'den fil G5'i görüyoruz. Rakip atı açmaza alarak D5 karesi üzerindeki baskıyı arttırıyor ki Navara kolaylıkla C5 ile merkez üzerinde bir girişimde bulunamasın. Peki, burada Navara'nın tercihi oldukça agresif bir devam yolu olan fil B4, Ragozin varyantı olmuş ve Carlsen bu isteği at C3 ile karşılıyor. Arkadaşlar, burada yine önemli yol ayrımları var. Örneğin oldukça karmaşık ve uzun teorilere sahip D alır C4 Viyana varyantı yapılabilir. Fakat Navara'nın tercihi daha pozisyonel ve sakin bir devam yolu olan H6 olmuş. Şimdi rakibinin filine önemli bir soru sordu. Ne yapacaksın? Carlsen fil alır F6'yı uygun görüyor ve vezir alır F6. Evet, Carlsen rakibine açılışta fil çifti gibi önemli bir avantajı verdi. Fakat kendisinin ana fikri hızlı bir gelişim ve vakitten kazanç sağlamaktı. Çünkü Navara Carlsen'in filini istediğinde geri kaçmak yerine hemen bu alışı yaptı ve gelişimini sürdürmeyi tercih etti. Şunu da söyleyebiliriz ki yüksek ihtimalle Navara'nın F6 karesindeki veziri çok da doğru bir karede olmadığından dolayı ilerleyen aşamada bir kez daha oynayarak tempo kaybetmek zorunda kalacak. Peki, vezir alır F6'ya. E3. Artık bu piyon sürüşü çok daha rahat yapılabiliyor çünkü içeride kalan bir filimiz yok. Aynı zamanda C4 piyonu da desteklenmiş oldu. Kısa rok kale C1. Dünya şampiyonu açmazdaki atının desteğini arttırdı ve bir yandan da şah kanadı gelişimini erteliyor. Arkadaşlar, C4'e olan baskının olduğu bu tip pozisyonlarda genellikle F1'deki filin gelişiminin ertelendiğini görürsünüz. Bunun sebebi ise eğer fil E2 veya fil D3 yaparsanız rakibiniz bu sefer C4'ü alır ve bir kez daha fille oynamak zorunda kalırsınız. Böylece ufak bir tempo kaybı yaşamış olursunuz. Bu sebeple Carlsen rakibinin C4'ü almasını bekliyor ki vakit kaybetmeden hemen filini geliştirebilsin. Ve burada da Navara D alır C4 ile sanki ilk bakışta rakibinin istediği bu alışı yapmış gibi gözüküyor. Peki fil alır C4. Peki neden? Çünkü C5 yapabilmek için. Öncelikle C5 sürüşü neden önemli? Birincisi, Carlsen'in merkezde piyon çokluğu var ve buna uzun süre izin verilemez. İkincisi ise Navara fil çiftine sahip ve merkezin oyunun açılması kendisinin avantajına olacaktır. Ve biraz önce C5 planını D alır C4 ile hazırlıyor ki bu kez Carlsen D5'ten yapacağı bir değişimlerle rakibini ayrık, zayıf bir piyonla bırakamasın. C5'e karşı Carlsen de oyun boyunca D4'teki alışlarla kafasını meşgul etmemek için hemen C5'e almış. Şimdi at D7. Elbette C5 karesine yerleşecek bir at güzel, kritik, merkezi karelere bakacağından dolayı çok çok güçlü olur. Carlsen kısa rokla gelişimini sürdürürken at alır C5 ve burada at B5. Göründüğünden çok daha fazla istekleri olan bir hamle. Öncelikle eğer rakip isteği görmeyerek örneğin şah H8 gibi boş bir hamle yaptırırsak şimdi A3 ve maalesef bu filin geri dönüş yolu kapalı. Fil A5'e gittiğinde de B4 iki taşı birden isteyerek gelirdi. Tabi kısa bir not, B2 piyonu da alınamaz. Aksi takdirde kale B1 ve fil düşerdi. Bu sebeple at B5'e Navara da karşı saldırıya geçerek A6 ile Carlsen'in filini istemiş. Peki at D4 oldukça mutlu bir karede ve şimdi B5 tempoyla file saldırıyor. Carlsen filini E2'ye geldiğinde Navara E5 ile hem atı istemiş hem alan kazanarak devam etmiş. Ve burada Carlsen atını C2 karesine geri çektiğinde aslında şunu anlıyoruz ki Navara'nın biraz önce piyonlarıyla rakip taşları kovalamasının çok önemli bir fikri vardı. Bakın dikkat edin, artık vezir D1 karesinde öyle sıkışmış olarak kaldı. Ve burada kale D8'e Magnus Carlsen, daha açılıştan yeni çıktık, oyun ortasına giriyoruz ve kale D8'e at alır B4 yapıyor. Tabii ki bu planı önceden hesaplamıştı. Vezirini feda ediyor. Kale alır D1, kale F alır D1.
Şimdi arkadaşlar, kanalımızda birçok vezir fedasının yapıldığı oyunları inceledik. Ve birçoğunda şunu hatırlıyoruz ki yaptığınız vezir fedası karşısında ya hemen bir mat saldırısı elde edersiniz, ya çok ciddi bir baskınız olur ya da vezire karşı çok fazla materyal alırsınız. Fakat burada bunların hiçbiri yok. Üstüne Navara'nın şahı oldukça güvende. Gelişimi de çok kolay ve üstüne bir de Carlsen'e oranla alan avantajı var. Yani bu vezir fedası gerçek bir feda. Şimdi tabii atımız hakkında düşünmemiz gerekiyor. Burada A5 oynamış Navara rakip ata saldırarak tabii ki A dikeyinin açılmasını istemeyiz. Bu sebeple at D5 ve vezir D6. Elbette vezir atı koruyarak kaçmak zorundaydı. Ve burada Carlsen at alır E5 ile yavaş yavaş baskısını hissettiriyor. Tabii ki saptırma taktiği. Eğer vezir atı alırsa Carlsen de rakip atı alacak ve oldukça aktif bir pozisyona sahip olacak. Bu sebeple Navara şimdi fil B7 ile tempolu bir şekilde gelişerek devam etmiş. Carlsen fil F3 ile atını koruduğunda, ya şu atların güzelliğine bakar mısınız? Söylemeden geçemeyeceğim. Mükemmel merkezi atlar. Ve şimdi kale C8. Artık Navara atını destekledi. Gerçekten E5 piyonunu almak istiyor. E5'teki atı. Ve Carlsen at G4 döndüğünde arkadaşlar burada Carlsen'in isteğini anlayabiliyor musunuz? Bakın, bir süredir Carlsen rakip vezirle kalesini aynı dikeye getirmişti. Fakat açarak at devam yollarında bir sonuç alamıyordu. Fakat şimdi iki at birden F6 karesini kontrol ettiği için at F6 açarak vezire saldırabilir. Bu sebeple Navara vezir F8 yapıyor. Ve şimdi H4. Biraz sonra bu hamlenin gerekliliğini daha iyi anlayabiliriz. Hatta şimdi at D7. Bakın, atın artık E5 karesine gelişi engellendiğinden dolayı olası bir H5'e karşı bu at düşmesin diye Carlsen H4 oynadı ki atını H2 karesine geri çekebilsin. Peki at D7'ye. Kale alır C8, fil alır C8 ve şimdi A3.
Bence burası pozisyonel olarak oldukça önemli. Neden A3 hamlesi? B4'ü zorlaştırıyor. Çünkü arkadaşlar Carlsen'in şah kanadında 4'e 3'lük bir piyon üstünlüğü var. Navara ne yapacak? Alan üstünlüğünün bulunduğu vezir kanadından gelmeye çalışacak. Ve eğer siz olur da rakibinizin oynamak istediği kanattaki piyonların sayısını olabildiğince azaltırsanız ya da tamamen, bu kez endişe etmenizi gerektirecek bir diğer kanat olmayacak ve tamamen kendi üstünlüğünüze odaklanabilirsiniz. Bu sebeple yaşanacak piyon değişimleri Carlsen'in avantajına olur. A3'e karşı H5, at H2, G6. Elbette piyon korunmak zorundaydı. Ve şimdi fil E2. Bir yandan piyona saldırırken bir yandan oyun dışı kalan atı tekrardan oyuna katma fikriyle. Fakat Navara da piyonu korumak yerine aktif bir devam yolu oynuyor. At E5 yapıyor. Atın oyuna girmesini zorlaştırıyor. Nasıl mı? Fil alır B5'e, fil B7 ve at C3 geri döndüğünde artık bu at F3 karesinden öyle kolay kolay oyuna katılamayacak. Şimdi vezirimiz istediğimiz bir noktada değil. Navara E7 yaparak piyonu istemiş. Ve tabii ki burada G3 ile beyaz renkli kareleri delik deşik etmek istemeyiz ve bu sebeple sağlam bir şekilde Carlsen kalesiyle piyonu koruyor. Ve vezir E6, vezir, vezir kanadına girme niyetinde. At F1, atı oyuna getirme düşüncesi, vezir B3, ver piyonu, kale D2, piyonu korudu, at C4 ve kale D7, at alır B2, kale alır B7, vezir alır C3 ve fil E8'den sonra şimdi F7 piyonu istek altında. Şah F8 ile şah temposunu engellemek istemiş Navara. Fil alır F7 yapıldığında arkadaşlar bu piyonlar birer birer düşebilir. Bu sebeple vezir hemen olay yerine geliyor. Hem kaleyi istedi hem piyonunu korudu. Peki. Kale alır B2 ve şah alır F7. Ve böylelikle birçok sadeleştirme meydana geldi. Günün sonunda Carlsen 2 piyon önde ve Navara'nın da şöyle bir avantajı var. Oyun oldukça açık ve taşlar azaldıkça vezirin gücü çok daha fazla hissedilebilir. Şimdi Kale D2, vezir A4, iki piyonu birden istiyor. Tabii ki rakibe uzak geçer vermek istemeyiz, bu sebeple A3 piyonu daha önemli. Kale D3, vezir alır H4, kale D7 şah G8, kale D4 vezir E7 ve A4. Gerçekten bu pozisyonu dünya şampiyonunun kaybetmesi çok çok zor. Bir piyon önde, şahı güvence altında ve taşları da çok sağlam. Şimdi A4'e karşı. Vezir A3. A4 piyonuna baskı yapıyor ki kaleyi savunmaya bağlayabilsin. G3, vezir A1, şah G2, atı açmazdan çıkardı. G5, bakın Navara'da şunun farkında. Beyaz renkli kareler zayıf ve G4 ile o zayıflıklardan yararlanmak isteyecek. At D2, G4, at E4, vezir C1, at F6, şah F7, at alır H5. Evet, bu piyon düştü ama halen kolay değil. G4 piyonu çok tehlikeli çünkü Carlsen'in şahına bir baskı yapıyor. Önce vezir C6 yapılmış. Şah G1 yapıldığında vezir C1, sürekli şah yok, şah H2. Şimdi şah G6, ver atı, at F4, şah F6, at G2. Bir yandan piyona saldırırken bir yandan da F4 karesini kale için boşaltıyor ki zayıf F2 piyonunu da sağlam bir şekilde koruyabilsin. Burada Navara piyonunu şah G5 ile korumuş. Kale F4 yapıldığında vezir D1, at H4 yapıldığında vezir C2 ve at F5'e, burası oldukça önemli. Burada belki de vezir D1 ile A4'e baskıyı sürdürerek devam etmek daha iyiydi. Çünkü bu kez E3'teki geçer piyonu hareketlendirmek piyonun düşeceğinden dolayı mümkün olmayacaktı. Fakat burada Navara at F5'e vezir D3 yapıyor ve artık A4 istekte olmadığından dolayı E piyonu harekete geçmiş oldu. Vezir D7 ver piyonu, fakat E5 ile koruyoruz. Ve şimdi vezir H7, şah G1, vezir G6, at D6'dan sonra vezir bu geçeri engellemeye çalışıyor fakat vezir E6 çözüm değil, çünkü kale F5'ten sonra Navara vezirini vermek zorunda. Eğer G6 veya H6 karesine şah kaçacak olursa buna da kale F6 var. Bu sebeple vezir alır F5, at alır F5, şah alır F5 ve Carlsen'den çok güçlü F4 hamlesini görüyoruz. Evet, geçerken alma var. G alır F3 fakat sorun değil. Şah F2. Şimdi şah alır E5'e şah alır F3, şah F5'e şah E3. Navara oyunu terk ediyor. Çünkü bu piyon oyun sonu tamamen kayıp.
Carlsen'in yaptığı gibi öyle umursamadan şahını vezir kanadına gelemez çünkü kontrol etmek zorunda olduğu bir geçer var. Ve Navara bu piyonu almakla vakit kaybederken Carlsen şahını A5 piyonuna doğru yaklaştıracak, o piyonu alacak ve uzak geçeriyle vezir çıkarak oyunu kazanacaktı. Bu sebeple şah E3'e Navara terk etmiş. Evet, bence satranç tarihinin en güçlü ve cesur vezir fedalarından bir tanesiydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenir, abone olur ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.